Evet, şu anda Taşönü Köyü çöp tesisinin oradayız. Uzaktan seyrediyoruz. Kokudan nefes alamıyoruz. Şu anda kendimizi zorlayıp burada idare etmeye çalışıyoruz. Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Murat Zorluoğlu daha bir iki gün önce yaptığını açıklamada çöp sorununu hallettik, koku sorununu hallettik diyorsunuz. Peki ben burada vatandaşlara soruyorum. Şu anda arkadaşlar burada çöp kokuyor mu?
Kokuyor, kokuyor.
Kokuyor.
Kokuyor. Nefes alamayacak vaziyetteyiz, öyle mi?
Evet. Bunu reva gören kişiler gelsin burada bir ev hazırlayayım onlara. Bir hafta kalsınlar burada.
Bir hafta kalsınlar ya da bir hafta bir gün mü kalsınlar?
Bir gün kalsınlar. Bir haftayı da istemiyorum.
Evet. Siz
Bakın durulacak bir hali var mı diye.
Aynı, aynı.
aynen. Peki Abdurrahim Efendi siz ne diyorsunuz Abdurrahim?
Aynen, aynen. Aynen devam.
Aynen.
Bunu bu köye ve çevre köylerimize layık görenlere yazıklar olsun diyorum.
Onlara ne mesaj göndermek istersin? Yazıklar olsun.
Aynı devam.
Evet arkadaşlar, vatandaşı dinlediniz. Biraz da beni dinleyin. Şimdi bizden ne istiyorsunuz? Bizim ne yapmamızı istiyorsunuz? Ne yapalım? Şiddete mi başvuralım?
Kötü yola teşvik edecek.
İnsan gibi sizlerle, insan gibi defalarca buluştuk, defalarca konuştuk, defalarca bu işi halledeceğinizi söylediniz. Ama sözünüzde durmadınız. Devlet vatandaşına yalan söyler mi? Biz devleti ayakta yaşatabilmek için milyonlarca şehit veriyor bu ülkede bu insanlar. Bir devlet var mıdır ki kendi vatandaşını öldürmek için kıyasıya kıyasıya burada işlemler çöp 3-5 tane şirkete peşkeş çekerek bu insanların güzel yaşamını yok sayıyorsunuz.
3-5 tane şirkete peşkeş çekiyorsun buraya.
Allah'a reva mı? Sayın Vali, Sayın Belediye Başkanı, sayın tüm yetkililer, vekilinden A'sından B'sine kadar, zannediyorum bundan Cumhurbaşkanı'nın haberi yok olduğunu da zannetmiyorum. Onun sağlık
Bu konuya da elinecek.
konusunda duyarlı olduğunu yaptığı sağlık anlamında hizmetlerden biliyoruz. O yüzden bir şekilde Cumhurbaşkanımıza bunu ileteceğiz, iletmemiz lazım. Köy olarak, köylü olarak artık ayağa kalkın. Çevre köyler, etraftaki bütün etkilenen köyler, köy muhtarları, herkes ayağa kalksın. Burada bir kötü sonuç olmadan, burada bu insanları tahrik edip daha fazla bu insanların sabrını zorlamadan, bu önlemleri alacaksanız alın, yoksa bu insanlar kendi önlemini alacaktır. O zaman sizin de feleğiniz şaşar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bu insanların canı yandı, bu köylünün canı yandı, bu etrafın canı yandı.
Haddinden fazla.